Merhaba. En güncel magazin haberleri ve ünlü gelişmeleri için kanalımıza abone olun. Ünlü oyuncu Ufuk Özkan son günlerde sağlık sorunlarıyla magazin gündeminde büyük ilgi topladı. Bir süredir karaciğer yetmezliğiyle mücadele eden Özkan, bu hastalık nedeniyle düzenli olarak ağır ilaçlar kullanıyor ve tedavi süreci devam ediyor. Ancak geçtiğimiz günlerde ilaçlarını yanlış saatlerde alması sonucu beklenmedik bir zehirlenme yaşadı ve hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımda tedavi altına alınan Özkan, doktorların yoğun çabasıyla durumu kontrol altına alındı ve kısa süre sonra taburcu edildi. Bu süreçte bazı sosyal medya ve magazin kaynaklarında Özkan hakkında intihar ettiği yönünde iddialar ortaya atıldı. Ünlü oyuncu ise bu spekülasyonlara açıklık getirdi ve kesin bir dille iddiaları yalanladı. Ne oğlumu ne de çalışma arkadaşlarımı yarı yolda bırakacak biri değilim diyerek hakkındaki söylentilerin gerçek dışı olduğunu belirtti. Özkan'ın yaşadığı sağlık süreci sevenleri tarafından yakından takip ediliyor. Hayranları ünlü oyuncunun sağlığına kavuşması için destek mesajları göndermeye devam ediyor. Uzmanlar ise karaciğer yetmezliği gibi ciddi hastalıkların kişilerin hayatını olumsuz etkileyebileceğini ve bu tür yanlış anlaşılmalara yol açabileceğini vurguluyor. Ufuk Özkan'ın durumu magazin dünyasında sağlık konularının ne kadar hassas olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Yedileri onun en kısa sürede eski sağlığına kavuşmasını umut ediyor ve gelişmeleri yakından takip ediyor.